Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Gartic Phone'da çok değişik bir konseptle, çok değişik bir e, başlıkla çıkıyoruz. Bugün Gartic Phone'da Among Us karakterlerini yaparak cümleler kuracağız. Örnek veriyorum. İşte e, Samet Among Us'ta görev yaparken kabloları doğru bağlayamadı. Veya ne bileyim işte e, Duygu Samet'i öldürdü, Duygu Pamir'i öldürdü gibi. Ama bunları Among Us karakterlerimizden yapacağız arkadaşlar. Sonuçta herkesin bir Among Us karakteri vardır. Rengini biliyoruz. Mesela Samet, genelde hangi rengi seçiyorsun kardeşim?
Abi daha çok maviyi seçiyorum ben.
Mavi seçiyorsun. Buse Duygu pembişi seçiyor.
Pembik.
Evet. Pamir siyah seçiyor. Kübra kırmızıyı seçiyor. Han Kral sarıyı seçiyor. Cemre de beyazı seçiyor arkadaşlar. Beni de zaten biliyorsunuz, en sevdiğim renk olan, söylemiyorum artık.
Mor.
Yeşil.
<laughs>
Kahverengi.
Pembe.
Gökkuşağı rengi. Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? Among Us cümlelerinizi yazın. Evet, ben çok güzel bir cümleyle başladım bu arada. Bakalım yapabilecek mi bizimkiler? Arkadaşlar güzel cümleler yazın.
Bitti.
Ben şu an çok güzel bir cümle yazdım yani. Tam Among Us'lık.
Ben efsane bir şey.
Öyle mi?
Ya ben bilmiyorum abi onu.
Çok efsane.
Ben çok dandik bir şey yazdım.
Ben de abi hiç beklenti yükseltmedim.
<chuckles> Beklenti yükseldikçe daha şey.
Strese giriyordun bu sefer.
Eskiden böyle çevirmeli telefonlar vardı be abi.
Bana Pamir'inki gelmiş bu arada. <laughs>
Nereden anladın hemen? Şeyden değil mi?
Başlıktan.
Yani.
<chuckles> Basit bir şey. Hiç hani öyle şey yapma. Ya ben çizemedim ya. Beni dövecekler.
A
<laughs> Niye çizemedin Samet?
Abi ne bileyim ya bir yerden sonra.
Ben de zor yetiştirdim, öyle söyleyeyim. Ama çok iyi de olmadı.
Nasıl ya? Çok güzel. <chuckles>
Hmm.
Yemin ederim bunu Samet abi.
<chuckles>
Hımm.
Kafası nasıl?
Bence bu cümlenin açıklaması bu.
Ya benim çizimim çok.
<chuckles>
Hmm.
Bir şey diyeceğim herhâlde aynı aynı şey yazılmış ya.
Oha! Görevi bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar, ben bunu da bitirdim. Bakalım bizim arkadaşlarımız neler yapmışlar. Evet, önüme yeni bir resim geldi. Ha, ben bunu anladım.
Vallahi çok komik bir şeyler çıkacak gibi ama.
Ya ben ilk de anlamamışım ya. Of.
Hmm.
Çüş, ben bunu nasıl yapayım? Hadi kardeşim siz mi bek-
Evet. Arkadaşlar ben de bitirdim.
Ya yazamadım.
Bu ne lan?
Hı.
Evet arkadaşlar ben böyle olduğunu düşündüm. Bakalım doğru çıkacak mı? Bitti diyelim. Evet arkadaşlar sona geldik. Ee, şöyle kısaca sormak istiyorum. Sametciğim nasıl geçti?
Efendim. Abi i- ilk de bir pırtlattım.
Zorlandın. Evet.
Sonrasını düzelttim.
Evet, pırtlattı da bana geldi bu arada göreceksin abi.
<laughs>
<laughs> Abi ilk de bir saçmaladım ya.
Olsun abi. Ee, senin her zamanki halin, biz alıştık artık. Hep pırt- pırtlatıyorsun.
<chuckles>
Duygucuğum buyur. Sence?
Ben aşırı derecede eğlendim. Yani, bence Gartic Phone'un en güzel modu oldu bu. Eee, ben çok eğlendim yani çok güzeldi. Çok da güzel yaptım hepsini.
Hadi bakalım, çok merak ettim. Duygu bayağı şey yaptı. İddialı konuştu.
Evet.
Pamir?
Abi ben sonuncu resim hariç diğerlerinde bence istenileni anlattığımı düşünüyorum.
Hmm.
Güzel ama ya ben beğendim bu konsepti bayağı.
Ben de beğendim. Kübra'cığım?
Benim çok güzel geçti. Sadece birinde renk karıştırdım. Eee, o büyük ihtimalle çok büyük bir felaket oldu ama göreceğiz yani.
<laughs> Hadi bakalım.
<chuckles>
Han Kral?
Abi benimki lokum gibi abi.
Lokum gibi diyorsun. Hmm.
Valla ben hepsini güzel çizdim. Yani beğenirsiniz, anlarsınız.
Tamam. Cemre?
Beni bilen bilir abi.
Evet. Hadi bakalım. O zaman başla diyelim arkadaşlar. Evet, ilk önce benle başlıyoruz. Ben ne yazmışım bakıyoruz.
Buse Bulduk meteor taşlarını vuruyor.
Evet, Buse Bulluk meteor taşlarını vuruyor demişim.
Evet, renk karıştırma burada başlıyor herhalde.
Evet.
Evet.
Hayda.
Bu met- meteor görevini...
Ya, ben nedense sarı geldi aklıma. Hep Duygu'nun saçları sarı olduğu için böyle sarı geldi aklıma direkt. Pembe yapacaktım aslında.
Ha. <laughs> Tamam. Okey. Bakalım Cemre.
Han Kanal ve Japon görevini yapıyor.
Han Kanal Weapon görevini yapıyor demiş.
<chuckles>
Buse Duygu. O güzel.
Güzel yapmış.
Hımm.
Güzel.
Han Kanal göktaşı vuruyor.
Han Kanal Göktaşı vuruyor. Evet doğru.
Hala çok güzel gidiyor her şey.
Evet Theo da güzel anlatmış bence. Bakalım Pamir anlamış mı?
Han Kanal meteor vurma görevi yapıyor.
Han Kanal meteor vurma görevi yapıyor. Yani çok yakın. Farkındasın sadece <laughs> Buse Bulluk e, Han Kanal'a dönüşmüş.
<unintelligible>
Olsun, güzel.
Evet, orada renk şey olmasa birebir aynısı olurdu.
Evet.
Aynen.
Evet abi. Güzel gidiyor ama. Devam edelim bakalım.
Sırada Samet var. Samet ne demiş?
Vent'ten çıkan Duygu yakalanıyor.
Vent'ten çıkan Duygu yakalanıyor demişiz. Han Kral. Oha diyor. <laughs> Evet, bu resim bana gelmişti. Peki ben ne demişim?
Buse Bulluk Vent'ten çıkınca Han Kanal onu görüyor.
Buse Bulluk Vent'ten çıkınca Han Kanal onu görüyor demişiz. Bakalım.
Bu arada aynı şeyi de başkası da yazmış.
Pamir. Evet. Onu ben de fark ettim bro bu arada dediğini. Ee, evet çok iyi çizilmiş. Pamir de bayağı iyi çizmiş ha. Güzel anlatmışsın.
Evet.
Buse Duygu Han Kanal'ın arkasından Vent'ten çıkıyor.
Buse Duygu Han Kanal'ın arkasından Vent'ten çıkıyor. Buse Duygu da
Vay.
Oo, güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş.
Melek koymuş bir de esnene.
<laughs> Ya ya.
<chuckles> Keşke elindeki bıçak olmasaymış.
Buse Duygu Han Kanal'ı öldürüp Vent'e kaçmayı planlıyor.
Plan yapmıştır. <chuckles>
Buse Duygu Han Kanal'ı öldürüp Vent'e kaçmayı planlıyor demiş. Çok güzel. Aslında bakayım Vent'ten çıkan Duygu yakalanıyordan Buse Duygu Han Kanal'ı öldürüp Vent'e kaçmayı planlıyor. E, güzel. Bakalım Duygu.
Among Us'ta Pamir Buse'yi öldürüp report yaptı.
A, ben bunu ne zaman yaptım?
Among, Among Us'ta <laughs> Pamir Buse'yi öldürüp report yaptı demiş.
Genelde Pamir'in her zamanki hâli. <chuckles> Çok
Oo. <laughs>
O, bayağı iyi.
güzel çizmiş.
Evet, report bayağı güzel olmuş bu arada gerçekten şeyde. Yine yine yani konuşturmuşsun kardeşim. Eline sağlık.
Pamir Duygu'yu öyle görüyor ve reportluyor.
Pamir Duygu ölü görüyor ve report diyor. Samet sen buna inandın mı?
<chuckles>
<chuckles> Hayır.
<laughs> Kesin Pamir'i öldürmüştür oğlum işte anlasana.
Hani ölü ve Pamir varsa zaten yüksek olasılık odur.
Evet.
Oha, kola bak maş <chuckles> Slenderman.
Çok iyi ya.
Bunu ben ne demişim bakayım.
Buse Bulduk ölünce Pamir butona basıp herkesi çağırıyor.
Buse Bulluk ölünce Pamir butona basıp herkesi çağırıyor demişim. Pamir.
Abi yazamadım. Kim öldü <unintelligible>
Kim öldü herhalde diyecektin değil mi? Evet.
Ah.
Oğlum aşağıdakinin yarısı yok mu anlamadım ben.
Abi onu hiç sorgulamadım.
<laughs>
O bir anlık bir gafletle çizilmiş bir şey.
Sağ, sağ üstteki ne abi? Ha Buse.
O ölüsü işte.
Ha tamam. <laughs> Çok, çok iyi.
Ortadaki de Japon bayrağı.
Tamam. <laughs>
Han Kanal bayağı zorlanmış.
Tamam süper. Güzel abi. Eline sağlık. Ee... <laughs> Aha, Kral ne dedi bakalım.
Buse Duygu ölmüş cücük Pamir yargı dağıtıyor.
<laughs> Bir dakika, Oğuz anlamış sonunda bak. Oğuz çakmış olayı.
<chuckles> Aynen olaya <chuckles>
Yani demiş ki kesin Pamir öldürmüştür. Among Us'ta Pamir Buse'yi öldürüp report yaptıdan Buse Duygu ölmüş. Cücük Pamir yargı dağıtıyor. Güzel olmuş. Bence eşit neredeyse.
Evet.
Resmimizin hakkını veriyoruz.
Pamir. Evet, Pamir ne demiş?
Katil Pamir Buse Duygu'yu izliyor. Katil olduğum belli olsun.
Evet, bu bana gelmişti.
Katil.
Si- sipariş vermiş.
Katil Pamir Buse Duygu'yu izliyor. Katil oldum belli olsun demişti. Bakalım ben belli edebilmiş miyim? Ben böyle yapabildim.
Hımm.
<chuckles> Bunu Samet abiye gelmişse şey yazar Samet
Yetiştiremedim daha doğrusu.
Hı hı.
abi.
Çok güzel yapmışsın bence.
Yok, bana
Aynen.
Teşekkür ederim.
gelmiyor.
Evet, bakalım Duygu.
Pamir Buse Duygu'yu öldürmek için pusu kurmuş.
Ya ben niye böyle bir imaj bıraktım ya?
<laughs> Devam edelim.
O!
Oo. Oğlum çok garip bir şey olmuş lan bu.
<chuckles> Ağzı sulu bir şekilde.
Ha, öldüreceğim onu. Evet.
Katil Pamir Duygu'yu kovalıyor.
Katil Pamir Duygu'yu kovalıyor.
O kutu aslında onun arkasına saklanıyor gibi yapmaya çalıştım.
Evet, imdat diyen Duygu ve arkasında katil Pamir.
Katil Pamir Buse Duygu'yu bıçakla kovalıyor. Buse Duygu şok.
<laughs>
<chuckles>
Cemre hep bunu yapıyor.
Katil Pamir Katil Pamir Buse Duygu'yu izliyordan e, Katil Pamir Buse Duygu'yu bıçakla kovalıyor'ya dönüşmüş.
Bir anda eyleme geçmişim.
Evet, Buse Duygu da şok olmuş.
<chuckles>
İmdat diyor. Görüyorsunuz.
<chuckles>
Evet, Kübra'dayız.
Kırmızı şeytan şapkalı kübik.
Aha bak gelene bak.
<laughs> Gelene bak abi.
Bak ya bir de benim çizime laf ediyor. Yani Japon bayrağı diyor. Kendine çizmiş baksana bir.
Abi ben ilk önce anlamadım. Bir olayı anlamadım.
<laughs> Abi kırmızı şeytan şapkalı kübik, yani Kübra'yı yapacaksın kırmızı ama şeytan şapkalı yapacaksın bu.
<chuckles> Abi Among Us karakteri değil bak.
<chuckles> Bak şimdi geliyor.
Yaptığı şeye bak şimdi.
Emo-
Allah cezanı versin.
Samet. Biz, ben burada videonun başında dedim ki Among Us konseptli dedim.
Hani ben de olayı çaktım, yazdım bir şeyler. Boşu boşuna.
Kübra Nisa başıboş duruyor.
Başıboş <unintelligible>
Kübra Nisa. <laughs> Başıboş duruyor. Ya daha ilk resimden ne, neye dönüşmüş? Kırmızı şeytan şapkalı kübikten Kübra Nisa başıboş duruyor. Abi Among Us karakteri yapacaktık.
<chuckles> Bu bir Among Us karakteri.
Yapabilmiş mi abi?
Evet.
Vay!
Ee,
Çok güzel.
Bu bile en yakın olanıydı gerçekten.
evet. Cemre güzel yapmış bu arada yine. Ee,
Among Us yılbaşı mod.
Yazamamış. Ama <chuckles>
Among Us Among
Bu ne
A,
Us
yazmış?
yazmış.
Bu ne yazmış?
<laughs>
Evet, olsun, anladınız.
Among Us yılbaşı modu demiş. Tamam.
Evet, onu anladım.
<chuckles>
Yavru mu tutuyor? Çok güzel olmuş.
Evet, güzel.
Evet.
Oğuz da güzel çizmiş. Eline sağlık.
Oğuz ne tutuyor?
Kaan'ı yapamadım abi orada.
Among Us karakterleri iki bin yirmi bir yılını kutluyorlar.
<laughs> Yetişmedim.
Among Us karakterleri iki bin yirmi bir yılını kutluyorlar dedim.
En alakasızı.
Kırmızı şeytan şapkalı kübikten.
Hani sıfır alaka.
Gerçekten helal olsun bize Pamir gerçekten. Among Us karakterleri iki bin bir yılına sokmuşuz yani. <laughs> Evet. Devam edelim. Han Kral'ın cümlesine bakıyoruz.
Han Kanal benzini elektriğe döküyor.
Han Kanal benzin elektriğe döker.
Yanlış.
<laughs> Ne yapıyor, patlatacak mı?
Patlatacak.
Yangın çıkaracak.
Ben benzini dolduruyor olarak anlayabildim bunu yani.
Hmm.
Evet, bir benzini içecek herhalde biraz da olmaz oluyor.
<chuckles> Ya, daha devam devam edecektim de olmadı.
Bardak gibi değil mi ya?
Tek atacak burası.
Abi bir dakika, gerçekten bardağa benziyor Duygu.
Bardağın ismini verebilirim ya.
İyi de benzin nasıl yapılır arkadaş?
N harfiyle başlıyor değil mi Samet?
<chuckles> Evet.
N harfi var.
<chuckles>
<laughs> Tamam, devam edelim.
Han Kanal Among Us'ta kahve içiyor.
Han Kanal.
Yok artık.
<laughs> Vallahi öyle olmuş ha.
Ama kahve yok ki.
Kahveye bayılırım. <chuckles>
Ya belki kupanın içinde vardır dedim.
Evet, kahveye bayılırım diyen bir Han Kanal çizdim ben de.
Ben de Han Kanal kahveye bayılıyor dedim ya.
Han Kanal kahveye bayılıyor.
<laughs>
<chuckles>
Çok güzel, çok.
Çok iyi, çok iyi.
Han Kanal kahve içmeyi seviyor.
Han Kanal kahve içmeyi seviyor. Han Kanal benzini elektriğe döküyordan Han Kanal kahve içmeyi seviyor'ya dönüşmüş. Bayağı bir dönüşmüş arkadaşlar. Evet, son cümlemiz Cemre'den.
Buse Duygu vente atlarken yakalanıyor. Han
Buse
Hah, bunu da bu da bana
Kanal'a.
Duygu vente atlarken yakalanıyor.
gel.
Bakalım. Oha. <laughs> Evet. Han Kral.
Katil Buse Duygu vente Han Kanal'a yakalanıyor.
Katil Buse Duygu vent'te Han Kanal'a yakalanıyor demişiz. Teo. <laughs>
<chuckles>
Hep oha!
Oğlum herkes, herkes niye oha çiziyor oğlum?
Başka bir şaşırma efekti yok mu?
<laughs>
Han Kanal Buse Duygu'yu vente yakalıyor.
Han Kanal Buse Duygu vent'te yakalıyor.
A, göz temasını bile yapmış ya. Sen nereye baktığını.
<laughs> Evet. Bakalım Buse Duygu.
Han Kanal Buse Duygu'yu ventten çıkarken yakalıyor.
A, bu yüzde yüz herhâlde.
Han Kanal Buse Duygu'yu ventten çıkarken yakalıyor.
Evet.
Buse Duygu vente atlarken yakalanıyor. Abi yüzde doksan ya. Evet, bayağı iyi. Bayağı iyi.
Aynen.
Gerçekten. Evet arkadaşlar, ellerinize sağlık. Çok güzel çizdiniz. Çok güzel yazdınız. Gelelim videonun sonuna. Arkadaşlar eğer sizler de beğendiyseniz lütfen like atın ve diğer arkadaşlarımın kanallarına da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla Gartic Phone videoları istiyorsanız lütfen üç K like'a hızlı bir şekilde ulaştıralım videomuzu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Baybay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.